Selamlar pek sevgili geekler. Haftalık programımıza hoş geldiniz. Haftalık programı The One Haftalık, which was prepared by Kayıp Rıhtım and Geekyapar ortak çaba. Cümlenin yapısı ters oldu benim yüzümden. O yüzden İngilizceyle kurtarmaya çalıştım. Çünkü tümleçler ve işte bağlaçlar bilmem ne sırası falan filan daha farklı İngilizce'de. Bunu fark etmediyseniz bugüne kadar İngilizce bilmiyorsunuz demektir. Bu da utanacak şey bir şey değil yani. Evet. Çok gereksiz bir giriş oldu. Başlayalım. Gladiator 2. Geçen gün sinemada yürürken, sinemaya gitmemiştim de sinema şeyin AVM'nin içinde gezerken yani bir baktım Gladiator 2 diye afiş var. Bir an her şeyi unuttum. Bir an bu filmin çekildiğini, Ridley Scott'ı falan falan her şeyi unuttum. Ve de bir parodi postere bakıyormuşum gibi geldi. Gladiator 2 filmin başrolün ölen bir karakterin devam filmi olan bir şey. Çocukken dalga geçtiğimiz, şu filmin devamı olsa ha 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 he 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 dediğimiz filmlerden bir tanesi olan Gladiator'un devam filmi biliyorsunuz uzun zamandır zaten yapılıyordu, çekiliyordu. Şimdi işte görseller mörseller çıkmaya başladı. Ben bir tane afiş bile gördüm. Pedro Pascal tıpkı Russell Crowe gibi duruyor. Şeyde afişte şuraya kadar adamı koymuşlar. Benim gördüğüm poster öyleydi. Suratı böyle vücudunun aşağısı gözüküyor. Buradan itibaren aşağısı. Yani hani böyle Russell Crowe yok ya. Onun yerine olan kişiyi de postere koyamıyoruz. Çünkü filmin yıldızı yerine başka bir yıldızı var artık. Kafa karışıklığını yaşattırıyormuş gibi hissettirdi. Bir yandan da bu çok aptalca. Çünkü bir önceki filmin üzerinden 20 yıl geçmiş. Bugün hani böyle ortalıkta gezerken Gladiator ve Russell Crowe yan yana değil mi? Ben bu filme bakmam ya falan filan hissiyatının oluşması zaten artık pek mümkün değil gibi. Belki de benim düşündüğüm sebeplerle yapmamışlardır o posterin tasarımını. Belki de filmin konusuyla çok alakası vardır. Bu arada Gladiator'un devam filmi olması aslında ilginç değil tabii ki yani. Enteresan ama bu tarz şeyleri Ridley Scott gibi yönetmenler kalkışıp kendi yapmamalı da böyle şeyler hep böyle fan-made işte fan fiction olmalı falan filan gibi geliyor. Çünkü bilmiyorum. Göreceğiz, izleyeceğiz, neyiz ve nerelerdeyiz bunu bileceğiz. Fakat bu zamanlarda hele hele Ridley Scott birkaç tane bomba patlattıktan sonra ki aslında filmleri iyi, sadece dinosaur, yani bunu ben bile söylüyorum, dinosaur diye İngilizce <laughs> telaffuz ederek şakalaşma yaptığım için özür dilerim. İnanın ben o tarzı yapan insanlarla dalga geçmek için bunu yaparım. Siz benim arkadaşım olmadığınız için bunu bilmiyor olabilirsiniz. Ne olur beni, aa bu da böyle dinosaur deyip şey yapmaya çalışıyor zannetmeyin. Onu taşak geçtim aslında ben. Her neyse. Ne diyorduk? Gladiator 2. Aynen. Enteresan. İzleyeceğiz arkadaşlar. Eski filmdeki çocuk biliyorsunuz büyümüş ve onun gladiator olma sevdası falan gibi bir şey anlatıyor galiba film. İşte göreceğiz. Bu böyle şey gibi bir şey. Yani ne bileyim ben. Kafamda evirip çevirdim. Şimdi sakıncalı bir şey mi söyleyeceğim diye. Hayır, kesinlikle sakıncalı değil. Davalık bir şey söylemiyorum. Hakikaten uyumsuzluğu anlatmak uğruna düzgün bir örnek olsun diye söyleyeceğim. Tamam mı? Bu bir dalga geçme, küçümseme bilmem ne falan filan asla değil. Eski imparatorun çocuğunun gladyatör olmak istemesi macerası sanki böyle Recep Tayyip Erdoğan'ın çocuğunun işte YouTuber olmak isteme macerası gibi bir şey. Yani olacak iş değil arkadaşlar. <laughs> Bence. Sırf Ron Perlman Can Türkdoğan'a çok benzediği için böyle Ben Hellboy filmlerine bayılırım. Hellboy'un ne çizgi romanını okudum, ne başka bir animasyonunu falan izledim. Sadece orijinal iki filmini izledim. Sonraki adaptasyonunu da yarım yamalak izlemiştim diye hatırlıyorum. Böyle hatırlamıyorum doğru düzgün. Ve de işte şimdi yenisi çıkıyor. Hellboy maalesef beyaz perdede çok fazla işte böyle başarı yakalayamamış bir şey. Gerçi ilk filmin devam filmi bile çıkmıştı. Yani devam filmi çıkaracak kadar başarı yakalamışlar ama geek dünyası da böyle bile çok fazla böyle oh Hellboy, Hellboy, Hellboy olmadı. Bizim gibi aşırı geekler, B-movie kaldırabilenler ki Hellboy B-movie değil ama biraz öyle bir havası vardı ilkinin. Kalite ve düzey olarak falan yani. O işte sadece bu tarz böyle niş bir kitle Hellboy'u hep tutundu ve sevmeye devam etti. Sinemadan, beyaz perdeden bahsediyorum. Ve o proje hiçbir zaman böyle hayvan gibi bazılarının beklediği kadar ciddi bir gişe şeysine dönüşmedi. Bir Batman, bir Superman olmadı Hellboy. Şimdi yeni bir filmi geliyor. The Crooked Man. Yani Crooked'ı nasıl çevirebiliriz? Serhancığım yardımcı ol İngilizce uzmanı olarak.
Sakat.
Anladım.
Aksak.
Özgeçmişinde yalan söylediğin ortaya çıkıyor böylece.
Aksak.
Teşekkürler. Evet. <laughs> Crooked kırık falan abi yani. Aksak dedim böyle bükük yani.
Ya evet de işte hani crooked. Evet gerçi. Evet.
Bükük. Bükük adam. Yani şeyde de fragmanda da kırık evet. Fragmanda da bir düşman gibi bir şey var yani. Hani uzaktan görüyoruz şeyli böyle falan böyle şey oluyor. Böyle korku filmi şeysi var ya böyle ters dönen kemikler falan. O tarz bir şey. Neydi o? Slenderman mi? Öyle bir şey var. Hiç bilmiyoruz. Hellboy'a yeni bir tat ve yeni bir atmosfer getirmiş sevgili yeni yönetmeni. <laughs> Veya yeni film yapımcısı. Neyse. Hellboy'a yeni bir soluk getirmişler bu sefer ve de daha böyle işte fragmana bakın açıp merak ediyorsanız. Bayağı korku filmi gibi bir fragman yapmışlar. Hatta böyle şey korku filmi yani eski Hellboy'lar çok böyle pastel renkli, neredeyse çocuk filmi tadında. Çocuk filmi hani demem asla, tabii ki demem ama o görsellerin renkli ve cıvıl cıvıllığı zaten o biraz işte B-movie falan dedirtiyordu. Biraz böyle Power Rangers, biraz böyle Ninja Kaplumbağalar falan gibi bir havası vardı. Orijinal iki filmi kastediyorum bu arada. Sonradan çıkanı doğru düzgün izlemedim demiştim. Ron Perlman'ın olanını kastediyorum yani. Ron Perlman candır ya, canım benim. War Never Changes. Onun Ron Perlman olduğunu biliyordunuz herhalde. Her neyse. Bu böyle çok çok daha korkunç ve hatta izlediğim fragmanda Hellboy'un kendisi harici doğru düzgün Hellboy böyle tavrına, tarzına, dünyasına ilişkin bir şey bile görmedim. Yani sanki Hellboy'u alıp böyle bir korku filminin içine koymuşlar falan gibi. Enteresan. Hellboy uzmanı olmadığım için bu böyle Hellboy'un şeyine uyuyor mu, uyuşmuyor mu orasını çok kavrayamıyorum. Çok algılamıyorum açıkçası. Sadece beyaz perde açısından yeni bir soluk yapmışlar ve hani eski o işte daha düz süper kahraman filmi. Ninja Kaplumbağalar daha çok uyuyor. Yani Ninja Kaplumbağayı süper kahraman sayarsanız okey. Tam bir o tarz şey yerine bu sefer böyle işte bir yerde mahsur kalıyor başka bir karakterle beraber. O mahsur kaldığı yerde başlarına korku dolu olaylar geliyor ve bu korku dolu olayların merkezinde Hellboy var. Aslında ilginç, güzel, enteresan, bilmiyorum. Fragmanı korku filmi gibi ama Hellboy Hellboy olduğu için bakılabilir. Cobra Kai'ın son sezonundan son bir fragman daha geldi sevgili geekler. Eğer fragmanları çılgınca takip etmiyorsanız o zaman şimdi sizden bu haberi de atlamanızı tavsiye ederim. Çünkü bence spoiler içeriyor olabilir. Açıkçası şöyle, spoiler içerip içermeden tam emin değilim. Çünkü ben Cobra Kai'yi unuttuğumu fark ettim. Yani 5. sezon sonunda ne olmuştu filan. Bunlar benden uçmuş gitmiş vaziyette artık. 5. sezonda ne olup bittiğini kesinlikle unutmuş vaziyette olduğumdan ötürü 6. sezonun işte şeyini izlerken, fragmanını, genel tanıtım şeyini izlerken Birkaç karışık duygu yaşadım. Öncelikle şunu yaşadım. Bir kere galiba bu dizi bitmiş 5. sezonda hatırlamadığım kadarıyla. Ve de 6. sezonu uzattıkça uzatıyorlar. Çünkü 6. sezon işte bu fragmanı görürseniz eğer, gerçi bunu önceki fragmanlardan da uyanmıştık. Artık herkes iyiler tarafında. Artık Johnny'si işte bizim öbür herifin adını unuttum. Neyse bilmem ne falan. Asıl çocuk yani. Hepsi iyiler tarafında. Bütün işte öğrenciler de toplanmış tarafta. Bizim gıcık kız da dahil olmak üzere. Mavi saçlı şu bu filan falan. Ve hani o yüzden çatışma çelişki çıkaracak birisi kalmamış gibi bu sefer turnuvaya hazırlanıyor. Bu sefer artık tıpkı orijinal Karate Kid filan falan gibi sokak dövüşü bilmem ne cart curt yerine gerçekten bir turnuvaya hazırlanma olayını izleyeceğiz gibi son sezonda artık. Ve de turnuvaya hazırlanırken işte önce hani fragmanı öyle tasarlamışlar, izlememişler için anlatıyorum. Bir dakika boyunca her şey güllük gülistanlık, artık her şeyi beraber yapıyoruz. İşte Johnny ile bizimkinin neydi lan öbür herifin adını hatırlamıyorum ya. Michael diye isim geldi.
Miyazaki.
Neyse işte her hani falan herkes böyle iyi giderken sonra adını hatırlayamadığım başrol karakterimiz Johnny'ye diyor ki ya diyor turnuvaya gidiyoruz ama orada nereye karşılaşacağımızı bilmiyoruz diyor. Johnny de diyor ki bir şey demiyor. Johnny'ye kamera döndükten sonra huş, düşman karakterlerimizi gösteriyor. Onlar böyle tıpkı Cobra Kai gibi yapıyorlar. İşte acı yoksa kazanç yok, ölümüne dövüş, her şey bilmem ne falan. Sonra çiş diye tekrar Kreese çıkıyor. Şimdi Kreese yani abi artık komikleşmeye başladı. Artık hani 4. sezonda çoktan komikleşmeye başlamış olan şey bence 6. sezonda kendini komik bir biçimde gösteriyor. Komik olan şey de şu. Ya abi sizin başka bir işiniz yok mu ya? Bu nasıl bir kan davasıdır ya? Bütün hayatını adam Kreese yani orasını hatırlamıyorum işte. 5. sezonun sonunda ne olmuştu? Öbür uzun saçlıyı hapse attırıp bizim Kreese yırtmış mıydı neydi falan. Herhalde. Kreese böyle Japonyalara bilmem nereye gitmiş de Cobra Kai mantalitesiyle gene birilerini öldürtecek şekilde insanlara kurs veriyor. Ya bu adamı niye ciddiye alıyorsunuz abi siz? Başka bir ülkeye geldi, manyağın teki gelmiş, tarikat yaratıyor orada yani. Ve de yani böyle hala hiçbir otoriteye hiçbir şeye haber verilmiyor olması yani böyle kendi problemlerinizi gidip işte ne bileyim abi suç işleyen birileri bu herif bizi taciz ediyor. Yani uzaklaştırma kararı alalım bilmem ne yapıncaya kadar karate kursu açıp onun öğrencilerini dövecek öğrenci yetiştiriyoruz gibi görmemeyi başaramıyorum artık ben bu diziyi. Tabii ki izlerim 6. sezonda yani burasına kadar gelmişiz artık. Bir de Cobra Kai özel bir yer edindi tabii ki <laughs> kalbimizde ama yani bir yandan da itiraf edelim dünyanın en saçma senaryosu sahip Cobra Kai. Sevgili geekler, Agatha All Along Gun fragmanı çıkmış. Ya şunu itiraf edelim. Vardır muhakkak bu dünyada yani Agatha dizisi geliyor diye sevinen birileri falan ama o insanların bu programı izlediğini zannetmiyorum. Bence bu programı izleyen insanlar arasında onlardan kalmadı. Biz beraber baydık. Ya da yani şöyle ben yani izleyebiliriz. Bu diziyi izleyecek insan kalmadı demiyorum bak. Heyecanlanan kalmadı gibi geliyor. İzleriz gene bakarız neymiş ha öyle falan. Açıkçası fragmanı izledim ve unuttum bile ne oluyordu. Bir şey dava çözer gibi kadın. Ya oğlum bir kere Pleasantville'de bize tanıttığınız bir karakter 5 yıl sonra dizisi çıkıyor. Bu olacak iş mi Allah aşkına ya? Ya unuttum ben yani şeyini. Yani aptal değilim tabii ki hatırlıyorum ve iki bilgiyle hemen öğreniyorsun IMDb'den ama şeyi unuttum yani. O dizinin yarattığı hissiyatı, o dizinin başlattığı minik öykü düğümlerini bilmem nesini falan filan unuttum yani.
Şimdi o dünyaya ait, o küçük çerçevesine ait falan hiçbir şey yeniden tekrar 5 sene sonra ısınmak istemiyorum ki yani. Yani aşırı derece 5 yıldır şeyde odamın her yerinde işte Vision Wanda posterler olsa işte ne bileyim ben manyakça böyle hani bunu bekliyorsam neyse de öyle bir şey de yok. Yani o zaman izledik. Ha okey dedik, bir şey denemişler. Ki denedikleri şeyi fragmanlarda zaten belli etmişlerdi. O yüzden dizi izleyince ekstra şokta olamamıştık maalesef. Sıçayım fragman kültürüne. Şimdi de heyecanlanacak bir şey ben bulamıyorum maalesef Agatha'da. Yani. Gelsin abi gelsin. X-Men vs. Avengers diye film yapın izleyelim yani. Bu saatten sonra bana böyle Agatha Magata filan falan. Hadi kardeşim hadi. Hadi. Brad Pitt Formula 1 filmi çekecekmiş sevgili arkadaşlar ve de Formula 1 filmini çekerlerken bir sürü pratik efekt kullanacaklarmış. Yani bu demek oluyor ki Brad Pitt ölecek. Şimdiden başımız sağ olsun arkadaşlar. Çünkü bu konuda çıta gitgide yükseliyor. Leonardo DiCaprio ayı yedi. Tom Cruise motosikletle şeyden atladı. İşte ne bileyim yıllar önce Nicolas Cage hamam böceği yemişti mesela. Bunu konuşmuyoruz artık. Yazık değil mi? Bence çok çok daha berbat abi. Yani ben yüzlerce işte dublörün ayarladığı efendim ne bileyim ben birçok kez denenmiş bir sürü mühendisin cartın curtun hesap yaptığı motosikletle atlama sahnesini hamam böceği yemeye göre kesin çok daha nah yaparım. <laughs> Büyük, büyük yalan. Hamam böceğini de yapamam. Ben ikisini de yapamam. O yüzden benden Hollywood yıldızı olmaz. Ne uçurumdan atlarım, ne hamam böceği yerim, ne çiğ ayı eti yerim. Anlaşıldı mı sevgili Hollywood? Kendinize gelin. Bunları hakiki yapınca götümüz tavana ermiyor. O tavana çoktan erildi. Neden böyle bir şey var? CGI bilmem ne geliştikçe millet bizim gibi boomerlar aa yalnız bunlar hep özel efekt <laughs> falan yapıyoruz diye oyuncuların hayatını tehlikeye atmaya hakkınız yok. Anlaşıldı mı? Bu Oscar yarışına girmiş oyuncular sırf hayatlarını tehlikeye attılar diye prestij kazanmaktan ötürü yarın öbür gün çok fena şeylere dönüşecek bu. Çoluk çocuğa kötü örnek oluyorsunuz. Ondan sonra millet Pikachu'yum ben deyip atlıyor camdan. Böyle bir şey yaşanmıştı ben çocukken. Yani şehir efsanesi olabilir. O zaman internet yoktu. Bunu duyuyorduk. Kulaktan kulağa geliyordu.
Gerçek haberleri var onun.
Haberleri vardır da ya belki haberler de kolpadır. Haber dediğin şey mi?
Yok yok, o çocuğu yıllar sonra buldular.
Ölmemiş mi yani?
Ölmemiş tabii canım. İkinci kattan hemen atlamış.
Ulan yıllarca ölmüş diye anlatıldı be. Ulan yıllarca Pokemon çocuk öldürdü diye dinledik be kardeşim be. Ölmemiş bile, haber değeri bile yok ya bunun.
Bacak.
Salağın çocuğu atlamış oradan elinde Pikachu oyuncağı. Hani yani olayın Pokemon'la bile aslında alakası yok. Her çocuk Pokemon çizgi film yani Pokemon'u atlaması.
Pikachu uçmuyor bile ya.
Evet yani Pikachu'yu atlamasa başka şeye atlayacak yani. Belgesel şey izledi diye atlayacak. Aa kuşum ben falan. Top Gun'da biliyorsunuz arkadaşlar pilotlara oyunculuk öğretmek yerine oyunculara pilotluk öğretmeyi tercih ettiler. Ve de yıllarca taşak geçtiğimiz Armageddon'un gerçek olabileceğini böylece bize kanıtlamış oldular. Şimdi oradan yola çıkılan bir refleksle Brad Pitt hakikaten Formula 1 arabası kullanarak dağdan taşa uçmaya çalışıyor. Vallahi helal olsun mu diyoruz yoksa canı sağ olsun mu diyoruz? Ekstrem spor yapacaksın diye film çekiliyor mu diyoruz? Bilmiyorum yani bundaki amaç nedir filan beni ilgilendirmez. Ben Formula 1'de sevmem. Brad Pitt severim. Şimdi yalan olmasın. Çok iyi oynar.
Formula 1 filminin Brad Pitt'in büyük ihtimalle ben izlemem. Zorla izlemek gerekirse böyle bilmem ne etkinliği, işte yok röportaj yapacağız, yok işte oraya git Ömercan 5000 lira ödeyecekler falan filan derlerse izlerim. Ama ben sıkıldım çoktan araba yarışı filmlerinden. Yani çok izledik. Bir de bu ara çok çıktı yani. En son işte Adam Driver'la bir tane çıktı. Arada başka bir tane daha çıkmıştı. Ondan önce bir tane daha çıkmıştı. Nasıl hatırlıyorum ama. <laughs> Sandman ikinci sezonunun bir takım oyuncularının kadrosu belli olmuş. Şöyle oyuncu isimlerine bakıyorum. Hiçbirini isminden tanımıyorum. Çoğunun genç olacağını varsayıyorum. Belli de olmaz. Ne alakası var? O belli olmaz. Hiçbirini tanımıyorum lan. Allah Allah. Bir tane bile. Jack Gleeson tanıdık. Ha o şey. Jack Gleeson'ı biliyoruz. Koskoca şeyin arkadaşı değil mi? William Wallace'ın arkadaşı değil mi? Bu herif yaşlı bak, gençtir dedim. Pat diye yaşlı bir adam çıktı. Dur. Ha yok lan, karıştırmışım. Jack Gleeson Joffrey'miş. Yani şeydeki Joffrey.
Oo, geri mi dönüyor?
Vallahi evet, oyunculuğu bıraktım falan diye artistlik yapıyordu.
Evet. Oyunculuğa geri mi dönüyor? Oha, bak ben bu habere heyecanlanırım arkadaş.
Aynen. Niye lan, Jack Gleeson manyağı mısın?
O inan adam bir rol yaptı, zirvede bıraktı gitti gibi bir şey oldu böyle yani.
Adam değil bir kere, çocuk. Çocuklar sayılmaz.
Artık kaç yaşında adam olmuştur o be.
Hayır hayır, oynadığı zaman çocuk yani.
Evet.
Sandman böyle. Sandman'in yazarı şeyi hakkında üzücü şeyler duyduk bu hafta. İnşallah yalan çıkar. <laughs> Ama umarım hepsi yalan çıkar. Sadece Neil Gaiman değil de yani bugüne kadarki bütün ya o bana şunu yaptı bunu yaptı suçlama hepsi yalan çıkar. Aslında insanoğlu dünyanın en iyi canlısıdır. Birbirimize karşı muhteşemizdir. Her zaman anlayışlı ve özenli ve vicdanlıyızdır filan. Umarım bu çıkar. Ya bu çıkmayacaksa yalan çıkmasın şeyi. Hani hak yerini bulsun yani. Bu adam da bir canavarsa canavarlığını öğrenelim. Ama çıkmayacaksa da yani hani ben istiyorum ki yeter artık ya. Böyle naif ve çocuksu bir dünyada yaşamak istiyorum artık. 5 yaş naifliği. Maksimum 5 yaş. Ya onlar da acımasız şeyler yapıyorlar. Çocukken de acımasız şey yapıyorsun da. Anladınız siz o yalancı. Yetişkin perspektifinden çocuk hayatı nasıl olmalı tarzı olmalı diyorum hayat. Kendinize iyi bakın sevgili geekler. Haftaya görüşmek üzere. Çeşitli Geekyapar ötesindeki projelerimizden ötürü haftalık bazen aksıyor. Ertesi gün veya mertesi gün çıkıyor. Sizden bundan dolayı özür diliyorum. Ama ne yapalım? Biz de az değiliz işte. Para konuşuyor. Para kazanacağımız zaman bu işleri şey yapıyoruz. İkinci plan atıyoruz. Öbür zamanlarda da sizlere boynumuz bükük. Bilmiyorum, bitiremedim. Hadi görüşürüz.